Ateş ediyorsun bakıyorum.
Nereden duydun bunu?
Neyi nereden duydun baba? Lan ne yapıyorsun?
Evet, ateş ediyorum. Bundan sonra daha dikkatli davranmalıyız.
Ya manyak mısın? Ailemizden birine zarar gelecek, bırak şunu.
Nereden duydun bunu?
Neyi nereden duydun baba?
Annene zarar geldi.
Ulan polis aranmadı mı? Ne yapıyorsun baba sen burada?
Şu an polisler aranıyordur. Az sonra yerimizi bulurlar. Hemen kaçmamız lazım.
Biz niye kaçıyoruz? Biz mi vurduk annemi?
Nereden duydun bunu?
Neyi lan?
Evet, ben vurdum. Ondan kaçalım diyorum.
Ne?
Ya da sen dur, ben kaçayım.
Ayrılın işte. Niye sürekli deneyip deneyip duruyorsunuz ya?
Nereden duydun bunu?
Neyi lan?
Silahı denerken vurdum. Tam çözemedim ama öğreneceğim, az kaldı.
Ne nerede?
Şuraya basınca ateş ediyor.
Lan bana yeryüzünde cehennem yaşatıyorsun Allah'ım yarabbim.
Nereden duydun bunu?
Neyi lan?
Muhtemelen cehenneme gider. Son zamanlarda namazın niyazı da kesmişti.
Beni uyutup yaptın her şeyi.
Nereden duydun bunu?
Neyi lan?
Evet, YouTube aç. Bakalım nasıl kullanılıyormuş bu silah, öğrenelim.
Bana ver, ben göstereyim sana. Ben kullanmayı biliyorum, ver.
Dur, elin kirlenmesin. Bayağı terledi çünkü. Ah.
Bak şimdi buradan çekiyorsun.
Aha, parmak izim bulaştı. Ben silmiştim. Polis de gelir az sonra. Hadi görüşürüz. Sana verdiğim süre doldu.
Yapma, ben o kadar parayı bu kadar kısa sürede toparlayamam.
Bunu borcu almadan düşünecektin.
Bana birkaç gün daha zaman ver ne olur.
Sana verdiğim süre doldu. Bana biraz daha zaman ver. O kadar parayı bir anda toplayamam.
Ne oluyor lan? Senin de mi borcun var?
Zırvalamayı kes de adama borcunu ver.
Ulan yok ki! Vereceksin lan!
Ne vereceksin? Sen de bana vereceksin lan o zaman.
Vay amına koyayım.
Lan kimin kime borcu var, ne oluyor? Ne kadar borcun var senin? on bin dolar. Bunda on bin var.
Bir dakika ya. Ben bundan alacağım parayı sana vermeyeceğim mi?
Aynı yani.
Bu direkt sana versin işte. Benlik bir şey yok.
Bana uyar. Ben alacağıma bakarım.
Oo, bana ne faydası var? Giren yine bana giriyor. Tamam, oylama yapalım. Sıkıntı yok diyenler.
Tüh! Lan para yok. Sen bana bari biraz zaman versen. Ne kadar zaman istiyorsun?
Ee, bir saniye.
Bir saniye, bir saniye beklerim, sorun değil.
Yeter yeter. Şu an sıkıntı var mı? Kimsenin kimseye borcu yok. Var diyenler. Hadi ben kaçtım. Ben niye gidiyorum? Ev benim. Sen siktir git.
Doğru, pardon. Kızımın peşini bırakmak için ne kadar istiyorsun? Benim aşkım satılık değil.
Söyle.
Ve ben fakire kız vermem. O kendi isteğiyle benim oldu. Ben vermeden kimsenin olmaz. Hani satılık değildi?
Kes ulan!
Her şey para mı be? Celil!
Baba? Cavit Haznedaroğulları Bey.
Bu herifin kızıyla evlenirsen seni evlatlıktan reddederim.
Bu sizin oğlunuz mu? E canım baştan niye söylemiyorsun ya? Tamam verdim kızı.
Onun için her şeye varım. Reddet beni baba.
O zaman otomatikman mirastan mahrum kalıyorsun salak.
Vallahi mı? Öyle mi baba? E, öyle. O zaman kötü bak.
Ne oldu? Hani para olmasa da olurdu he?
Tamam ulan. Onun için her şeye varım. Reddet beni baba.
O zaman direkt fakir oluyorsun. Ben fakire kız vermem dedim.
Yani besin ama ama yani. Vay aman, ne yapacağız şimdi?
Bilemem.
Ben de bilemem.
Daha beni reddetmediğine göre şu an zenginim ben.
E, evet aynen.
O zaman ben hazır zenginken sen bana şimdi kızı ver. E sen de zaten evlendikten sonra reddedeceğim diyorsun. Bana uyar. Zaten senin damadın olunca holdinge çökerim. Tamam.
Tamam hadi.
Zeki çocuk. Bizim gibi mal değil.
Biz değil, sen malsın. Hisseler bana kaldı.
Bana mı girdi yani sadece?
Aynen.
Bu da boş ama. Görebilecek miyim doktor bey? Umarım ameliyat güzel sonuçlar verir Tahir Bey. Umarım babanız da görebildiğinizi görür. Babam da mı göremiyor doktor bey? Hayır. Nasıl yani? O da mı kör oldu? Efendim? Allah'ım. Babamın kör olduğunu görmek istemiyorum. Daha görüp göremeyeceğiniz belli değil efendim. Lütfen. Babanız sizi böyle umutsuz görmek istemez. Babam görüyor mu şu an doktor bey? Hayır. Babamın kör olduğu bir dünyayı görmek istemiyorum. Kör mü yani? Hayır ulan, seni görmüyor şu an. Madem kör değil nasıl görmüyor ha? Ulan burada değil çünkü. Tamam o zaman. Lütfen babamı buraya çağırmayın. Beni böyle kör bir şekilde görüp üzülmesini istemiyorum. Ulan körsen babanın üzüldüğünü nasıl göreceksin salak? Ya kör değilsem nasıl dayanırım onu böyle üzgün görmeye ha? Salak herif. Kör değilsen zaten baban üzülmeyecek. Eğer körsen sen zaten babanın üzüldüğünü göremeyeceksin. Onun için siktir et. Doğru lan. Şimdi bandajı açıyorum. Açın gözünüzü Tahir Bey. Allah'ım göremiyorum. Üzgünüm Tahir Bey. Zor bir ameliyat. Sus ulan! Nasıl görmemişim senin böyle başarısız bir doktor olduğunu? E kördünüz amına koyayım, normaldir. Hey barmen, hey. Bu adamı daha önce buralarda gördün mü? Çıkaramadım. Belki bu hatırlamana yardımcı olur ha. Neden arıyorsun bu adamı? Bunu sana söyleyemem. Belki bu söylemene yardımcı olur. Eski bir arkadaşım. Burada çalıştığını söylediler. Kim söyledi? Bunu sana söyleyemem. Bana on papel borç verir misin ha? Tabii ki dostum. Teşekkürler. Kim söyledi burada çalıştığını sana? Söyleyemem dedim ya. Belki bu söylemene yardımcı olur. Rick söyledi. Dolandırıcılığı bıraktıktan sonra burada çalışmaya başlamış. Ama bugün izinli dostum. İş arkadaşı olduğunuza göre ev adresini biliyorsundur o zaman ha? Ama bunu sana söyleyemem. Hatırlıyor musun? Az önce sana borç para vermiştim. Al bakalım borcunu. Belki bu hatırlamana yardımcı olur ha? Chris Caddesi, yirmi iki numara. Bana bir viski ver bakalım. Sana viski vermem için ne yapman gerektiğini biliyorsun dostum. İşte burada. Viski. Sağ ol dostum. Hey! Bu arada onunla ne yapacaksın? Yeni bir iş var. Al bakalım. Oğlum söyledim ya, niye veriyorsun parayı? Amına kodum al, viskinin para üstü bu. He. Sağ ol dostum. Baba yemek yapıyorsun, hayırdır? Erkekliğe leke sürmüşsün.
Nereden duydun bunu?
Neyi nereden duydun baba?
Evet, üzerime leke bulaştı. Yemekten sonra bunları da temizleyeceğim.
Annemin iki eli kanlı olsa bırakmazdı sana bunları.
Gerçek kan lekesi. İki elim de kanlıydı, üzerime sildim.
Aman annem görmesin, kendi kanını görmeye dayanamıyor biliyorsun.
Nereden duydun bunu?
Neyi nereden duydun baba?
Evet, üzerindekiler annenin kanı. Yoksa yemeği ben yapar mıydım?
Baba ne diyorsun? Annen nerede? Bak burnuma kötü kokular geliyor ha.
Nereden duydun bunu?
Neyi nereden duydun baba?
Osurdum ondandır. İki saattir mutfaktayım, midem bozuk.
Korkutmaya başlıyorsun beni. Annem nerede? Yemekte olacak mı annem de?
Nereden duydun bunu?
Neyi duydun lan?
Evet, annen de olacak. Hatta hazır gibi. Ama biraz daha pişmesi lazım.
Annemle şaka mı yapıyorsunuz bana bak? Annemin de parmağı var bu işte. Ne yapıyorsun?
Nereden duydun bunu?
Neyi lan?
Evet, annenin parmağı da var. Biraz baharat ve biraz maydanoz da koydum. Sonrasında ana yüreği ve omuz eti var.
Annem mi pişiriyorsun? Haram zıkkım olsun. Ne yapıyorsun lan sen?
Nereden duydun bunu?
Neyi lan?
Unutmuşum. Müslüman omuz eti yemez, haramdır.
Domuz eti değil miydi o ya?
Şaka lan şaka, git annen içeride.
Ama hemen yeme, biraz soğusun.
Merhaba.
Sen kimsin lan?
Başka bir gezegenden geliyorum. Irkımızın kurtuluşu için senin kanına ihtiyacımız var.
Ne? Neden buraya geldin peki?
Çünkü sen seçilmiş kişisin.
Ne?
Eğer ailenin yaşamasını istiyorsan bir saat içinde Harlow meydanında olmalısın. Sana bilgi verilecek. Kanına bir sıvı enjekte ettim. Bir süre uyuşmuş durumda kalacaksın.
Sen niye gitmiyorsun peki?
Çünkü vücudumun kimyasal yapısı dünyanızın atmosfer koşullarında yaşamaya elverişli değil.
Ben bu şekilde bir yere gidemem.
O zaman tamam. Arabanın anahtarını ver, ben gideyim.
Sen anlamazsın buranın trafiğinden. Ben benim oğlanı arayayım, o gidip gelsin.
Dur arama. Eğer öğrenirse her şey bozulabilir. Sen anahtarın yerini söyle, ben giderim.
Dur oğlan gitsin. Arayayım.
A- arama dedim.
Lan şerefsiz.
Efendim baba.
Puh, Allah belanı versin lan senin.
Kaç yaşına geldim hala arabanın anahtarını vermiyorsun ya. Düştüğüm hale bak.
Ne enjekte ettin lan kanıma?
Bir şey enjekte etmedim. Ne edeceğim ya, cam açık. Üşütmüşsündür işte.
<coughs> Üşüttüm herhalde ha. Kapat telefonu, çok yazıyor hadi.
Uzun zaman oldu. Sen hayatımı elimden aldın. Burada olmaman gerekiyor. Ona gerçeği söyleyebilecek kadar cesur musun peki? Aklından bile geçirme. O hiçbir şey bilmeyecek. Gerçeği öğrenmek zorunda. Baba. Oğlum. Kim bu adam? Sana bir şey söylemem gerekiyor. Senin gerçek baban ben değilim oğlum. Bu gerçek olamaz. Hayır gerçeğim de baban değilim. Ne diyorsun sen? Senin gerçek baban bu adam oğlum. Ne? Bu adam oğlun mu senin? Senin gerçek baban benim oğlum. Benim babam senin oğlunsa sen benim dedemsin o zaman. Ebesinin amı. Bak senin gerçek baban ben değilim oğlum o. Ne demek oğlum o? Senin başka oğlun da mı vardı? Oğlum yok tabii. Oğlum nasıl oğlum yok? Ben kimim o zaman? Bana bak. Benim oğlum olduğunu söyle artık şuna. Ne? Benim babam senin oğlun mu? Senin baban benim. Al senin olsun amına koyayım, bana ne? Oğlum kafayı yedim lan. Ne oğlum ulan, ben senin oğlun muyum? Ne diyorsun amına koyayım? Kim baba bu? Babacım hadi sen de odana git dinlen, boş ver. Babacım mı? Ben senin baban mıyım? Ne be senin ama ama. Git hadi dinlen artık. Tamam tamam. Karınız öldü. Fakat sizi üzgün göremedim Cihan Bey. Ne demek istiyorsunuz? Dün saat yedi sularında neredeydiniz ve karınız neredeydi biliyor musunuz? Evdeydim. O zaman öldürüyordum. Evdeydiniz o zaman öldürdünüz yani ha? Hayır öldürüyordum ama lafın gelişi. Ha, karınızdan laf gelince onu öldürdünüz yani. Hayır a**ım zaman öldürüyordum diyorum. Demek onun koyduğunuz zaman öldü ha? Lan ne diyorsun? Bak kan beynime sıçradı ha. Demek kan kafanıza kadar sıçradı ha. Tam olarak nereye kadar sıçradı peki? Burama kadar geldi, sinirlendirmeyin beni. Demek çenenize kadar sıçradı ha. İtiraf etmeye başlıyorsunuz. İftira bu. Hayır, itiraftır doğrusu. İftira atmak başkasına suç atmak anlamına gelir. Doğru söyledim yani. Türkçe öğretmenliği okuyorum ben, bana güvenin. Ne öğretmenliği? Polis değil misin sen be? Yo, polis mi dedim ben sana? Doğru demedin. Benimle merkeze kadar gelmek zorundasınız. Ne merkezi? Şehir merkezi. Acayip acıktım, yemek yeriz. Hadi. Yok ben tokum, atıştırdım bir şeyler, sağ ol. Demek atıştırdınız. Zaten komşulardan birkaç tanesi sabah evden atışma seslerinin geldiğini söylediler.
Demek şiddetli geçimsizlik de vardı ha?
Lan amına tamam şaka lan şaka. Bana bak. Öyle evime elini kolunu biliyorum.
Dur sallayarak giremezsin, duydun mu beni?
Nerede o? Çabuk söyle, nereye saklandı? Kim nerede anlamıyorum dediğini. Bana yalan konuşma. Senin evine girerken gördüm. Nerede o?
Tamam.
Tamam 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 tamam. Buraya geldi. Çok kötü durumdaydı, tamam mı? Yardıma ihtiyacı olduğunu söyledi. Niye gelmiş? İki büklüm olmuştu. Konuşamıyordu, acı çekiyordu.
Senden neden kaçtı peki? Bilmiyorum. Tuvaletteydim. Kapıyı yumrukladı. Panik halindeydi. Çıkamazdım. Çıktığımda evde yoktu. Anlamıyorum. Benden bir şey istedi ama çok saçma. Ne istedi? Bir şey diyeyim mi? Sen harikasın. Bana mükemmel bir iyilik yaptın. Saatlerce, saatlerce. Terledim. Ne yaptınız lan siz? Seni mi bekleyeceğim lan iki saat çıkmadın tuvaletten? Altıma sıçıyordum az daha. Şu var ya kağıt havluydu. Bitti. Ne sıçmışım lan? Lan sen niye o zaman sordun da burada değil diye yalan konuştun bana? E burada mıydı gördün değildi. Tuvaletteydi. Yalan mı? Ha doğru, mantıklı. Doğru. Sen ne yaptık sandın ki? Biliyorsunuz Banu ile birlikteyiz ve çok mesutuz. O bir hurdacının kızı. Ben bir hurdacı parçasının ayaklarına gidip kız istemem. O da bir insan. Ayrıca bir doktor baba. Oğlum bana yardım et baba. Ne oldu sana? Birini ezdim baba. Bir anda karşıma çıktı. Hapse girmek istemiyorum baba. Lan. Merak etme oğlum. Benim oğlumu kimse hapse sokamaz. Güçlü kal sevgilim. Ne oldu? Banu'nun babasını arabayla ezmişler. Ölmüş. Ulan senin çarptığın adam olmasın sakın o. Hurdacının biriydi. Önemi yok baba. Ne diyorsun lan sen? Beni hastaneye götür. Ulan bu evden çıkıp hastaneye gidersen polis tepene çöker. Ben Banu'nun yanına gidiyorum. Hurdacının kızına oğlumu vermem dedim. E, herif ölmedi mi? Hurdacı murdacı kalmadı. Doğru lan. Babası öldü. Evlenebilirim yani. Mantıklı lan. Hastaneye götürün beni. Dur ya. Senin hatun ne iş yapıyordu lan? Doktor. E çağır gelsin. Onunla tanışmak mı istiyorsun yoksa baba?
Ne tanışması
Salak. Çağır gelsin iyileştirsin işte şunu. <laughs> Aynen lan doğru. Alo sevgilim. He tamam. Babasını öldüren herifin evini tespit etmişler. Polisle birlikte onu almaya gidiyorlarmış. Oo daha bekleyeceğiz yani. Yok oğlum ne beklemesi? Geliyorlarmış işte. He doğru, katil benim değil mi? Buraya geliyorlar. Tamam. Salak. Buraya taşındık ama annemin hatırası o evde kaldı baba. Senin annen bir melekti yavrum. Annemin hastalığından sonra hiçbir şey anlatmadın. Annem nerede baba? Annen çok yakınımızda aslında. Nasıl yakınımızda baba? Nerede annem?
Annem bizi yukarıdan izliyor oğlum.
Öldü mü? Söylesene artık. Hayır oğlum da seni duyuyor aslında.
Öldü değil mi?
Her şey doktorun yüzünden. Oğlum doktorun ne suçu var? Elinden geleni yaptı adam. Evet elinden geleni yaptı. Annemi elimizden aldı. Annenin de suçu yok. Şu an seni böyle görse emin ol kızardı oğlum. Beni gördü zaten dün. Direkt kaçtı kadın. Ne? Nasıl lan, nerede gördün? O doktorlaydı işte. Beni görünce direkt kaçtılar. Ne diyorsun lan sen? Doktor öldü demişti ama. Doktor mu öldü? Yaşıyor vallahi, annem yalan söylemiş sana. Hayır salak, annen için dedi öldü diye.
Ha o zaman doktor seni yemiş bilmiyorum.
Ulan kahpe! Nerede ulan söyle bana.
Baba, annem çok yakınımızda.
Nerede ulan o, söyle bana çabuk.
Annem bizi yukarıdan izliyor baba.
Ne diyorsun lan sen?
Şu an muhtemelen bizi duyuyor babacığım.
Öldü mü yoksa?
Hayır, yan binada üst katta oturuyor, onun için duyuyordur muhtemelen.
<laughs> Yıllarca beni kandırma. Baba, baba doktor çağırıyor.
Doktor, doktor olmaz, doktor çağırma. Ambulans çağırıyorum muhtemelen.
<laughs> Ambulans olur, ambulans olur.